Mahallesini ziyarete geldik. Yeniden Refah Partisi Develi Teşkilatı olarak bir sürü eksik var. Yukarıdan işte 2 gündür biliyorsunuz sağanak şekilde yağmur yağıyor. Yukarıdan gelen sular, işte deminki evin önünü gördük. Kadın evinden dışarı çıkamıyor. Aşağıdaki yollar pergi perişan, yapılmamış. Altyapı sorunu var. Yetkililerden bir an önce Gazi Mahallesi'ndeki vatandaşların sesini duyaraktan gelip dertlerini dinlemelerini ve sıkıntılarını gidermelerini bekliyoruz.
Abi teşekkürler.
Evet. Değil mi?
Sağ olun.
Yani demin 1 kilometrelik yolda yaklaşık 10-15 tane çukur var. Çukurda da taş atıyorsun, içinde kayboluyor. O şekilde. Yani arabayı sürerken vatandaş işte sağa sola kaçmak zorunda kalıyor. İşte gece gittiğini düşün. Yetkililer gelsin, arabalarını orada bir sürsünler. Eğer tamam burayı iyi güzel diyorlarsa, içlerinden öyle geliyorsa tamam yol o şekilde kalsın. Ama bir görsünler. Yani bu makamda oturarak bu işler olmaz. Yani belediye başkanının, bütün amirin, memurun tek bir görevi var. İşte vatandaşlara hizmet etmek. Bizim de görevimiz vatandaşlara hizmet etmek. Biz de geldik vatandaşın sesini dile getiriyoruz. İhtiyaçlarını, sıkıntılarını söylüyoruz, dile getiriyoruz. Vallahi bu evin girişi gördüğünüz gibi burası. Ama önde dere yatağı geçiyor. Yani eve girmek için bir hayli uğraşman gerekiyor. Önü pasak, dere yatağından akan bütün pislik evin önüne toplanmış neredeyse. Hemen önünde gördüğünüz gibi hayvan pisliği var. Penceresini açamadığını söylüyor. Evine doğru düz girip çıkamadığını söylüyor.
Çamaşır sergili.
Çamaşır seremediğini söylüyor. Haklı vatandaş. Yani bu vatandaş nasıl girip çıkacak? Yarın bir yağmur yağdığı zaman, şiddetli bir yağmur yağdığı zaman ne olacak, nasıl olacak bilmiyoruz.
Vallahi sabah düştüm, ayağıma cam battı. Sinirlendim, onları oraya attım. Görsün belediyenin.
Evet.
Her pislik var benim kapımın önünde. İç çamaşırına varan hatıra var.
Evet.
Ya benim çocuğum hasta yatıyor. Doktora götürdüm, doktor diyor ki şeyden diyor, pislikten diyor.
Bura nasıl bir dere olmuş böyle ya?
Bir ara sokağın yolunun hali. Yetkililere sesleniyoruz. Eğer siz arabayla buradan geçecek olsanız buradan geçer misiniz arabayla? Vatandaş hizmet bekliyor. Bu yolların yapılmasını bekliyor. Bir an önce yetkililerden Gazi Mahallesi'ndeki vatandaşlarımızın da sesini duymasını bekliyoruz.
Ne diyorum, bu öldüm ben kaç sene beri. Bir tane bakmıyorlar bu yola. Yukarı ağzı bizim pazar yerine giden bakkalın oralara da arabamız hep şeyden değiştirdi ya. Her tarafı kırıldı böyle ön düzen ya. Bu ne langır langır langır. Bir de sabahleyin gelmiyor da bir pislikler kimse bakmıyor. 2 saat temizledim tam burayı ben. Tam 2 saat. Şimdi de bak daha da bunlar hep duruyor. Ben ne yapacağım?
Belediye'den gelenler yok mu temizleme?
Yok abi, bakan çeken yok.
Bakan çeken yok.
Yok.
Böyle olmaz ki ya. Herkes maaşını alıyor develde, belediye, ondan sonra biz de burada anamızı alıyor yani. Gelsinler baksınlar ortalığa.
Sen dökmedin mi taşı?
Ya sel getirdi, ben ne döküyorum?
Sel getirdi.
Sel getirdi, o da gelip bakacak, kontrol edecek sel geldiği zaman ya.
Evet. Sel getirdi ama bakan yok.
Ha, bakan yok. Her taraf pislik, şu vaziyete bak ya. İnsan bir gelir bir kontrol eder. Gazi Mahallesi'nden sel gitmişler. Yollarınıza bakalım, çekelim, temizleyelim derler. Bak adam orada kapısının önüne bak.
Buralar doldurmak lazım şöyle.
Ya.
Sen kendini temizledin.
Şamara bak kadın.
Temizlemedim, öyle duruyor.
Duruyor.
Şurayı temizledim.
Temizlemeye çalışıyor.
Ha, git o.
Eve geliyor eve. Şurayı dolasın şöyle taşını.
Belediye'den gelen olmadı mı?
Yok.
Sel geldi.
Gelmedi.
Ha.
Taş getirdi, bilmem toprak kum getirdi ama belediyeden gelen olmadı.
He. Yok gel böyle niye?
Olmadı ya, bakma çekmiyorlar kardeşim. Burası sanki sınır dışı gibi yer mi burası koca ya? Mahallesi Develi'nin ya. Her taraf batıyor, bir tane bakan ya.
Sene de böyle diğer sene de taş, toprak bu adam çekti şöyle şu.
Herkes yer. Ha bak. Sabah.
Geçen sene de gene böyle oldu ama gene
Ha gene sene ben yani motorumu taktım böyle buradan bütün çektim şuraya kaydım hep. Böyle şu, o zaman şimdi yapamıyorum, motor takamıyorum abi, zaten ben yaşlıyım, soğuktu ben motorla uğraşamıyorum ben. Evde de ancak temizliğini yaptım ya, pislikler hep.
Ha, koyun temizliyor, zibili buraya gelmiş. Laylon öte, berizi.
Ha.
Ama şöyle.
Ya hele bu yol gerçek diyorum ya. Şu yoldan gidilmiyor abi. Sabahın ekmek almaya gidecek, gidemiyor.
yok, yeni arabayla geldik de kaçacak yer arıyoruz.
Ha. Ya çok.
Her taraf çukur.
Ha bak bu bozuk abi.
Yani doğru, evet.
Bakmıyorlar.
Evet, yetkililerden deminden belli söylüyoruz.
Ha.
Yani her gittiğimiz mahallede söylüyoruz. Yani bir zahmet sahaya insinler, mahalleleri bir ziyaret etsinler.
Allah.
Mahallelerin sıkıntılarını, vatandaşın sıkıntılarını bir dinlesinler. Gazi Mahallesi'nde her mahallede olduğu gibi yani birçok mahalleden daha kötü durumda Gazi Mahallesi'nin durumu, yolları. Maalesef bazı kesimlerde 1970'lerden kalma bir altyapı çalışması olmuş, her taraf tıkanmış, işlev görmüyor.
Ha.
Altyapısı yapılması gerekiyor. Onun üzerine yollar permek perişan, doğalgaz çalışmasından sonra perişan olmuş. Bazı yerlere hiç parke çalışması yapılmamış, belki 10 senelik asfaltla duruyor.
Ha.
Yani perişan durumda.
He.
İşte dün de sel yağmur yağdı, 2 gündür yağmur yağıyor.
Aha.
Belli ki bazı yerlerde sel sıkıntısı olacak.
Şu vaziyete bak ya.
Yani yetkililer makamında oturana kadar bir zahmet yani görevini yapsın, gelsin mahalleleri ziyaret etsin, telefon açsın, vatandaşın sıkıntısını, derdini çözsün.
İşte bu abi.
Yani bütün belediye başkanının, amirinin, memurunun tek bir derdi var ilçe teşkilatının da. Bizim de Yeniden Refah Partisi olarak derdimiz vatandaşın derdine derman olmak.
Ya.
Tek bir görevimiz var, vatandaşa hizmet etmek.
Yıllardır bu partiye oy veriyoruz biz abi ya. Yıllardan beri anamızdan doğduğumuzdan beri bu kadar mı bakmamızlık olur ya?
Yani 73 yaşındaki adam Hacı amca isyan ediyor ya.
Ha? Bu ne ya? Her tarafta benim İstanbul'da kayıtım var, Kayseri'de var, gidin sorun üyeyim ben yani AK Parti'ye bir tane bakmıyorlar ya.
Yazık günah, yazık günah yani. Bizim belediye başı demin de söyledim. Yani bütün yetkililerin görevi vatandaşa hizmet etmek.
Ha.
Ama maalesef hizmet etmekten başka her şey yapılıyor.
Yok. Şu vaziyete bak ya, sabahtan beri bir 2-3 saat ben çalışamam ki ya. Utandım ben çalıştım şuradan ya. Gelsinler baksınlar, adam geziyor orada herkes böyle ben de zararını çekiyor. Bana da yazdı.
Daha gelse evlere gidecek şimdi. Gelin şuraya.
Neredeyse bak, evet, neredeyse bak. Bir de ya bu dağda bir yer var bizim orada yukarıda. Oraya boğulacak abi.
He, oradan gel.
Şöyle bir oraya set çekilecek, bu taşı kayaya getirmeyecek abi.
Oradan geldik, oradan geldik, oradan geldik.
Ha işte oraya bir set yapılacak. Her şeyde bu taşı kayayı buraya getiriyor.
Oradan geldik. Bütün pislik var orada.
Ha oraya boğulacak.
Her sene yaşanıyor, her sene yaşanıyor ama tedbir almıyor.
Ha her sene yaşanıyor, hiç bakmıyorlar.